Elif kızım, bugünlük deniz keyfi yeter artık. Gel de gün batımı yaklaşıyor. Verandamızda güzel bir akşam yemeği yiyelim. Bu ev şu anda öyle bir manzaraya sahip olmasa da birkaç güne efsane bir manzaranın içinde olacak. Antalya Adrasan'da olacak. Gitmeden keşfettim, hemen sizin için detaylarını göstermek istedim. Gelin hep beraber inceleyelim.
Waiting on the day when we don't feel the same. We've come a long way.
Herkese Bursa Nilüfer'den selamlar. Beni her nereden izliyorsanız umarım keyfiniz yerindedir. Ben gayet iyiyim gördüğünüz gibi. Şevket Bey, siz de iyiyseniz her şey yolundadır.
Teşekkür ediyorum Özlem Hanım. Bizler de iyiyiz.
Süper.
Yine böyle güzel bir günde Bursa'dasınız. Tekrar hoş geldiniz diyeyim.
Teşekkür ederim. Tekrardan hoş bulduk. Dördüncü videomuzu çekiyoruz sizinle.
Evet.
Gerçekten de şansınıza şu anda hani Kasım ayında olmamıza rağmen yine muhteşem bir güneş karşıladı bizi burada.
Demek ki bu da bizim şansımız.
Evet, bence de. Ben insanların enerjisine çok inanırım. Sizin enerjinizden kaynaklanıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Benim de enerjimin iyi olduğunu söylerler.
Sizin <laughs> evet. Sizin de enerjiniz zaten üst seviyede.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Böyle güzel bir havaya denk getirdik yine.
Çok sağ olun. Birbirimizi överek güzel bir başlangıç yaptık.
<laughs> Evet.
Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Biz çok eğleniyoruz şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkamda efsane güzel bir ev duruyor. Ben net söylüyorum, Rintiny House'un en beğendiğim evi oldu. Tek.
Çok teşekkür ediyorum.
Direkt net. İçerisi efsane güzel. Benim daha önce çektiğim tiny house videoları içinde hiç bu tarz bir iç tasarıma sahip bir tiny house olmadı. Altını çiziyorum. İçerisi çok güzel. Bir an önce göstermek için sabırsızlanıyorum ama tabii ki öncelikle biraz şöyle dış tasarımına değineceğiz.
Tabii ki.
Lütfen dakikaları atlamayın, izleyerek gidin. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı da unutmayın. <laughs>
Christmas is coming, yeah. Start sending your letters off to Santa.
Şevket Bey, ben diğer evlerinize göre, hatta diğer birçok tiny house'a göre daha heybetli olduğunu görüyorum bu küçük evin.
Şöyle bir şey Özlem Hanım, taşınabilir de maksimum seviyeleri kullanarak, tekerleksiz olmasının avantajlarını da kullanarak buradaki evimizi daha yüksek, daha ferah bir hale getirdik. İçeriye girdiğimizde biraz sonra içerideki olan durumu göreceğiz zaten hep beraber.
Kaç metrekare acaba?
Şimdi normalde bunun L verandası var. Verandayla beraber 72 metrekarelik bir evimiz. Verandası daha sonra gidecek yerine yerleştikten sonra. Toplamda çift yatak odası, banyosu, salon bölümüyle beraber, verandayla beraber toplamda 72 metrekare kullanım alanımız var.
Veranda hariç ne kadar diyebiliriz metrekaresi?
65 metrekare.
Kullanım alanı olarak değil mi?
Evet, evet. İç mekanda kullanım alanı 65 metrekare.
Peki kaç günde imal ettiğinizde öğrenebilir miyim?
Bu evimiz yaklaşık olarak 44 günde çıktı. Yani 45 gün gibi bir sürede çıkardık. Bu hale gelmesi tabii verandası hariç. Verandanın imalatından koyarsak yaklaşık 55 gün gibi bir sürede bu tarz bir evimizi çıkarıp teslim edebiliyoruz.
Veranda 10 gün kadar zaman alıyor mu?
Tabii ki bizdeki verandalar ileride kış bahçesine dönebilecek tarzda bir yapı olduğu için yani 10 günlük bir sürede anca tamamlıyoruz.
Şu anda aslında konumuz veranda değil ama ben merak ettim konusu açılmışken. Veranda satın alırken en dikkat edilmesi gereken detaylar neler acaba?
Şimdi veranda deyince müşterilerimiz genelde şöyle bir tasavvurda bulunuyor, böyle bir düşüncede bulunuyor. Yani sadece önüne çıkıp masa sandalye atıp işte bir gölgelenmek için kullanma amacı güttüklerini varsayıyoruz ama daha ileride kışın dahi kullanabilecekleri vaziyette bir veranda tasarımlarımız var. Yani bunda da özellikle nedir? İşte üstte panellerimizin olması, izolasyon sistemimizin olması, alt döşemede yine izolasyon sistemlerimizin olması. Yani müşterimize biz bunu tam olarak teslim ediyoruz. Verandanın haricinde bunu istediği zaman evine katıp tekrar bir evin ilavesi gibi kullanabileceği bir tarzda veranda yapıyoruz.
Evin dış tasarımına baktığımızda bir kısmını ahşap, bir kısmını da panel şeklinde tasarladığınızı görüyorum.
Hı hı.
Ama burada dikkatimi çeken detay şu oldu. Ahşap panelleri yan, diğerlerini de dik şekilde dizayn etmişsiniz.
Evet. Evet. Şimdi burada panellerimiz boydan, direkt yukarıdan aşağı inen panellerimiz. Ahşap bölümlerimizde özel ahşaplar olduğu için yağmurun içeriye girmemesi için yatayda döşediğimiz, kendisinde birbirine geçme olan kanalları olan ahşapları kullanıyoruz. Onun için hem görselde bütün hepsinin böyle standart yukarıdan aşağı akışını görmemek için biraz daha böyle cephenin biraz daha farklı bir görüntüsünü elde edebilmek için bu tarzda şeyler kullanıyoruz.
Çok fazla pencere kullanıldığını görüyorum. Çok şık olmuş, çok güzel olmuş. Hem alt katta var hem de şöyle üst katta var.
Evet, binamızın dört bir tarafında aydınlatma konusunda bütün pencereleri kullandık müşterimizin talebi doğrultusunda. Gördüğünüz gibi panjurlarımız, sinekliklerimiz komple dizayn olarak aynı şekilde sürgülü ve açılır kapanır sistemli pencereler uyguluyoruz.
Bu arada biraz önce panjurdan bahsettiniz. Bu ev doğa içine gidecek. Haliyle doğada neler yaşıyor?
Hı hı.
Böcekler, sinekler.
Evet, evet maalesef.
<laughs> Biz onların yaşam alanlarına misafir olarak gitmiş oluyoruz aslında ve kaçınılmaz bir gerçek.
Maalesef. Evet.
Bundan dolayı sineklik de tasarlamışsınız evlere.
Hı hı.
Aynı zamanda panjur da sanırım yine böyle sinek, böcek, haşerelerin girmesini önleyecek nitelikte bir ürün değil mi?
Evet. Hı hı, evet. Şimdi özellikle zaten bütün evlerimizde olmazsa olmaz özelliklerimizden bir tanesi sineklik. Bu sineklerimizi sürgülü veya açılır kanat sistemli uygulamasını yapıyoruz. Panjurlarımız güvenlik açısından, estetik açısından, güneşten koruması açısından panjur uygulaması yapıyoruz. Haşerelere sıra gelince biz sineklik yaparak haşereleri önlemeye çalışıyoruz.
Tiny House'lara ilginiz varsa bu evi yakından görmenizi gerçekten öneriyorum. Ama bu evi göremeyebilirsiniz. Çünkü bu ev yarın Sahibine gidecek, Adrasan'a gidecek ama yenilerini yapacaksınızdır değil mi?
Evet. Tabii ki.
Birebir aynısı gelecek mi buraya?
Tabii ki birebir aynısı, biraz daha değişik olan, üstünde seyir terası olan bir modelimiz daha geliyor.
Oo. O daha keyifli olacaktır. Rintiny House'un Instagram linkini ve telefon numaralarını açıklamalar kısmına her zamanki gibi bırakıyorum. Bursa Nilüfer'e gelip yakından tiny house modellerini görebilirsiniz. O zaman şimdi gelin videonun başında da belirttiğim gibi bu evin içinden çok etkileneceksiniz. Hep beraber iç tasarımına doğru keşfetmeye başlayalım mı?
Buyurun.
Küçük metrekareli bir alanda ne kadar rahat hareket edebiliyorsanız kendinizi o kadar rahat ve mutlu hissedersiniz. Bu evde de tam olarak bunu görüyorum. Çok güzel bir iç tasarıma sahip evin içerisi. Farklılıklardan bahsetmiştim arkadaşlar size videonun başında. Kedi yolu ve galeri boşluğu var evin içinde.
Evet.
Bize biraz bu detaylardan siz bahsedebilir misiniz Şevket Bey? Sizden dinlemek istiyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evimiz 3'e 9, taban alanı 27 metrekareden oluşan veranda hariç bir yapımız. Yüksekliği az önce dediğim gibi maksimumda tutarak içerideki galeri boşluğu olsun, odalardaki rahat yürüme mesafesi olsun, bunları geliştirerek insanların içeride daha rahat hareket edebilecekleri şekile getirdik. Öyle söyleyeyim. Teknik özelliklerde diğer tiny house'larımızda hemen hemen yapı olarak aynı. Duvar sistemleri olsun, yalıtım sistemleri olsun birebir aynı. Değişen çok farklı bir şeyler yok.
Bu tarz bir iç tasarımı alıcı mı istedi yoksa siz mi önerdiniz?
Şimdi dediğim gibi yani tasarımları biz müşterimizle beraber yapıyoruz. Daha önceki göndermiş olduğumuz modellerimizde, aynı bu tarz modellerimizde, yatak odaları kapalı olan modellerimizde müşterimize birebir kendimiz tasarladık. Yani müşterimizin taleplerini, isteklerini alarak bunları ne şekilde dizayn edebilirizin hesaplarını yaptık. Ondan sonra böyle bir modelimiz çıktı ortaya. Yani
Daha önce de bu tarz model ürettiniz yani.
tabii yani gönderdiğimiz modellerimiz var daha önceden.
Antalya Adrasan'a gidecek bu ev ve yazın biliyoruz ki oralar 40 dereceye kadar görüyor.
Maalesef.
Peki yaşayanlar için bu evin içindeki sıcak soğuk dengesini nasıl ayarladınız? Ne gibi çözümler uyguluyorsunuz bununla ilgili?
Şimdi dediğim gibi yani bizde olmazsa olmazların en başında bizim evlerimiz yıl 365 gün kullanılabilecek vaziyette dizayn ediyoruz. Yani onlara çok dikkat ediyoruz. Yani sadece müşterimiz yazlık olarak kullanmasın, icabında kışın dahi kullansın, karda bile kullansın diye. Yani kendi sistemlerimiz var, kendi uygulamalarımız var. Cephelerin içerisinde duvar sistemlerinde yalıtımı maksimumda tutuyoruz. Onun için mesela bu Gönderdiğimiz evlerimizde ayrıyeten klima sistemi isteyenlere klima sistemi, kışın soba sistemi isteyenlere soba baca yerleri açıyoruz. O şekilde gönderiyoruz. Isınma ve serinletmeleri evimizi bu şekilde dizayn ediyoruz.
Oldukça geniş bir mutfak görüyoruz. V ile L arasında kalmış.
Aynen öyle, evet.
Hangisini olacağını tam olarak bilememiş, değil mi? L bir mutfak görüyoruz aslında burada.
Evet.
Çok şık, çok güzel. Bu mutfak benim gerçekten çok hoşuma gitti ama direkt şu çok hoşuma gitti diyemiyorum. Neyin tam olarak hoşuma gittiğini çözemedim de açıkçası. Sanırım bir bütün halinde.
Tabii ki bütün halinde biraz daha böyle kullanım alanları olarak, görüntü olarak evde bir bütünlük sağladı dolabımız.
Aynen öyle, doğru söylüyorsunuz.
Boyutlar olarak da salondaki genişliğe göre boyutlar olarak da orantılı.
Evin iç tasarımıyla renkleri oldukça uyumlu. Mutfak lavabosunun hemen üstünde pencere görüyorum.
Evet.
Çok şık ve çok kullanışlı olmuş. Muhtemelen veranda oraya kadar devam ederse yine verandaya da oradan servis yapılabilir.
Tabii ki. Evimizin L verandası var. Ön kapıdan yan kapıya kadar olduğu gibi L verandası var.
Mutfak dolap kapaklarında nasıl bir malzeme kullandınız? Öğrenebilir miyim?
Mutfaklarımız normal MDF, kaplamalı MDF lamdan yapılan. Mutfak dolaplarımızda mobilya çeşidinde bir hayli portföyümüz geniş. Yani lake mutfaktan alın, eskitme mutfağa kadar, ahşap mutfağa kadar bayağı detaylı mutfak çalışması yapabiliyoruz.
Frenli çekmeceler var.
Hı hı.
Bu kapakları ince kullanmışsınız. Sanki o dikkatimi çekti. Bir özelliği var mı ince kullanmanızın?
Yok, özelliği yok. Yani normal bazalara göre biraz daha kapaklar hafif olması gerekiyor. Yani ağırlık yapıp herhangi bir bozulmaya o yapmaması için, menteşelerde herhangi bir esneklik yapmaması için biraz daha kendi bazasına göre, çerçevesine göre daha incedir. Naif olması açısından kapaklar.
Daha kullanışlı olabilmesi adına.
Hı hı.
Üst kata doğru çıkıyoruz. Asma merdivendeyim şu anda.
Evet.
Birazcık bize asma merdivenlerin teknik detaylarından bahsedebilme imkanınız var mı?
Tabii ki. Şimdi asma merdivenlerimiz kendimiz dizayn ettik. İçerideki ortamın çok boğulmaması için yani bunu dolap şeklinde dizayn edebilirdik.
Evet.
Kullanım alanını artırabilirdik ama gördüğünüz gibi mutfak dolaplarımız bir hayli fazla olduğu için burada atılda duracak eşyaları koymasınlar. Artı içeride daha bir ferah bir ortam olsun diye bu şekilde bir merdiven dizayn ettik. Ben bu modellerimizin dizayn şekli bu. Sadece renklerle oynayabiliyoruz. Kaplamasıyla, ahşaplarla oynayabiliyoruz. Farklı renkler yapabiliyoruz.
Sadece duvardan tutturulmuş olduğunu görüyorum.
Evet, ana merkez taşıyıcılarımız duvarda ama aynı zamanda üstte tavandan da askı yerlerimiz var. Yani çatı bölümünden tamamen bağlanmış vaziyette, güvenle kullanılabilecek vaziyette bir merdivenlerimiz.
Kendimizi güvende hissedelim diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Loft katta ayakta duruyoruz. Siz 1.80'siniz.
Evet.
Biraz önce sohbetimizde öğrendim.
Evet.
1.80 olmanıza rağmen çok rahat bir şekilde durabiliyorsunuz ayakta. Hatta birazcık boşluk var bile.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet, yani bu dizaynımızda mümkün mertebe hani normal loflarda sadece yatmadan yatmaya geçildiği zaman yani içeride çok rahat edemediklerini söylüyordu müşterilerimiz. Yani hani dedi ki neler yapabiliriz diye böyle bir dizayn yaptık, böyle bir şey çıkardık. Yürüyüş alan merkezimiz tamamen 1.80 boyundaki insanların çok rahat yürüyebileceği, hiç takılmadan odalarına geçebileceği şekilde bir kedi yolu yürüyüşü ve odalara geçiş bölümümüz var.
Üst katta iki tane oda bulunuyor. Aslında bir duvar panelle ayrılmamış ama yine de oda kıvamındalar. Oda halinde kullanılacaklar değil mi?
Evet.
Çocuk odası ve yatak odası şeklinde kullanacaklar sanırım.
Evet. Buradaki bu evimizin sahibi, müşterimiz özellikle buradaki duvarları istemedi. Normalde diğer modellerimizde gönderdiğimiz modellerde burada duvarımız var ve her iki tarafta kapımız var. Bu şekilde yani kapılar tamamen duvarlar, yatak odalar birbirinden bağımsız. Hı hı.
Şöyle bir çözüm de olabilir. Duvarlarla boğmamak adına ki bence gerçekten güzel bir tercih yapmışlar.
Hı hı.
Ben de olsam bir kullanıcı olarak duvar yapmak istemem. Çünkü zaten küçük bir ev.
Hı hı.
Evi daha da boğmak istemem. Şöyle bir çözüm uygulanabilir. Perde. Hem de geçici bir çözüm.
Tabii ki. Öyle.
Beğenmezsen kaldır at.
Aynen. Evet. Yani çok rahatlıkla perde asılıp burada bu şekilde yani günlük tabii.
Evet. Şık bir perde olacak ama öyle klasik bildiğimiz perdelerden değil.
<laughs> Evet.
Şık bir perde koyacaksınız.
Evet.
İstediğiniz zaman açın, istediğiniz zaman kapatın.
Tabii ki evimizin şıklığına göre.
Mahremiyeti koruyabilmek adına ya da aynen öyle evinizin şıklığına göre işte diğer evin içerisindeki diğer eşyalarınızla uyumlu bir renkte güzel olacaktır.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Tiny House'larda bulunan bir banyoya ilk defa kameraman, ev sahibi, üretici ve ben. Hepimiz birlikte ilk defa sığdık.
Evet.
<laughs> Oldukça büyük bir banyo. Bence bir bizim kadar daha kişi sığar buraya.
Çok rahatlıkla evet. Yani buradaki dizayn dediğim gibi yaşam alanlarının haricinde kullandığımız bölümlerde tamamen müşteri odaklı. Müşterimiz böyle bir geniş, ferah bir banyo istediği için bu şekilde bir uygulama yaptık. Sanırım normal daire banyolarında dahi bu kadar genişlikte bir yer yok. Yani şu anda içinde bulunduğumuz alan yaklaşık 9 metrekarelik bir alanın içerisindeyiz.
9 metrekare sadece banyo.
Evet. Evet.
Banyonun geniş olmasının avantajını banyo dolabında, lavaboda çok güzel kullanmışsınız. Burada sanırım çamaşır makinesi alanı bulunuyor.
Evet.
Hemen burada da lavabo, el yıkama lavabosu altı dolabı mevcut. Bu dolabın içinde de minik bir şofben mi görüyorum acaba?
Evet, evet. Elektrikli bir şofbenimiz var. Bütün binamızdaki su bölümlerini hepsinin sıcak su kaynağını buradan sağlıyoruz.
Bina derken?
Yani evimizin, öyle söyleyeyim.
Ne?
<laughs> Bina birazcık
<laughs> 27 metrekarelik tiny house bina yaptınız Şevket Bey.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Normal tiny house'lardan daha bir large olduğu için, <laughs> XX large olduğu için artık böyle bir şey çıktı ağzımızdan.
Evet. Villa gibi. <laughs>
Biraz daha büyük. <laughs>
Lavabonun üstünde de aynalı bir dolap bulunuyor.
Evet.
Tabii ki aynalı dolaplar vazgeçilmezimiz. Hepimizin evinde var. Burada da banyonun havalandırma penceresi bulunuyor. 9 metrekarelik banyoya da ancak bu kadar büyüklükte bir havalandırma penceresi olması gerekiyordu. Hemen şu köşede de duşakabin mevcut. Duşakabin de oldukça geniş ve kullanışlı görünüyor. Komple temperli cam mı oluyor?
Temperli cam, evet.
Artık öğrendim ben de bunları.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Duşakabinin yan tarafında da tabii ki her evin olmazsa olmazı klozet. Çok samimi söylüyorum, ben bu eve bayıldım Şevket Bey. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerinize, emeğinize sağlık. Zaten siz tiny house üretimini çok zevkle yapıyorsunuz. Çok keyifle yapıyorsunuz. Artık 4.
Evet.
videomuz oldu. Sizi artık bu konuda yakından tanıyorum. Yine çok zevkle yaptığınızı görüyorum.
Yani işimiz gereği gerçekten de zevkle yapıyoruz. Yani dediğim gibi müşterilerimizin memnuniyeti bizim için ön safhada.
Sizden bu evi satın almak isteyenler bu evin ismini ne diye söyleyecekler? Ne diye geleceklerse?
Bu modelimizin ismi Konak.
Konak.
Konak modelimiz, evet.
Konak diyeceksiniz.
Evet.
Konağı yakından görmek isterseniz diye açıklamalar kısmına Rintiny House'un Instagram linkini ve telefon numaralarını bırakıyorum arkadaşlar. Oradan Şevket Bey'e ve Furkan Bey'e ulaşabilirsiniz. Burası Bursa Nilüfer'de.
Evet. Bursa Nilüfer'deyiz. Çalı Organize Sanayisi'nin yanında Demirciköy'deyiz. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz.
Bekliyoruz. Aynı zamanda kanalıma abone olmaya da bekliyoruz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni yapmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki keşiflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.